Arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün Ramazan Bayramı'nın birinci günü ve biz çalışıyoruz. İstanbul Havalimanı uçuşlar devam ediyor. Uçuşlar devam ettiği için güvenlik personeli çalışıyor ve biz de çalışıyoruz. Servise geldik. Servisimiz bitti. Hemen araziye çıktım. Dedim bakayım ne toplanır, ne toplayabiliriz filan. Daha önce diken toplamıştık, diken ucu toplamıştık. Bunun hakkında birçok soru aldım. O böğürtlen dikeni mi, o şu dikeni mi, o bu dikeni mi? Değil arkadaşlar. Bu diken farklı bir diken. Şöyle göstermek istiyorum size. Buradan görün, yorumlarını siz yapın. Diken ucu dediğimiz dikenimiz bu. Bakın çiçek açıyor şimdi. Uçları da bunlar. Bunları toplayacağız Allah nasip ederse. Geçen gün topladık, kavurmasını yapacaktık fakat kısmet olmadı. Yapamadık. Şimdi böğürtlen mi diye soran arkadaşlarımız var. Onlara da öyle bir yere düştük ki diken ucu, böğürtlen hepsi yan yana. Bakın burada da var böğürtlen ama şöyle gösterelim. Bakın arkadaşlar, böğürtlen bunlar. Görüyor musunuz? Bakın geçen seneden kalma kurumuş, çiçekleri dökülmüş, meyve vermemiş. Böğürtlen bu. Bunun diken yapısı çok farklı. Bir de diğerinin diken yapısını ben size göstereyim. Bakın burada da var. Böğürtlenle beraber ikisi yan yana. Bir de kuşburnu dediğimiz olay var. O da dikenli. O da tesadüfen buradaydı. Mevcuttu. Bakın kuşburnunun çiçeği de açmış. Kuşburnu dediğimiz normal gül ağacı. Yabani gül ağacı. Şöyle. Bunun yapısı böyle. Kuşburnunun zamanına daha var. Ve diken ucu dediğimiz ot şu. Şurada güzel bir meyvesi var. Şöyle size göstereyim. Ve burada da var. Bunun da diken yapısı şu. Yani daha yakından bakayım. Bakın arkadaşlar. Bu böğürtlen.
Böğürtlen bu. Diken ucu topladığımız diken bu. Şurada da görüyorsunuz. Şöyle gösterelim. Arasında böğürtlenler var. Bakın bu. Bu da yem, şey, meyvesi de hazır üzerinde. Bak kuşburnu. Üçü de farklı anlayacağınız. Bu da yabani fındık ağacı. Sanırım anlaşılmıştır. Evet, şimdi toplamaya başlayalım. Toplama videosuna geçelim. Öncelikle herkesin mübarek Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Allah'a duamız bir sonraki yıla, bir sonraki Ramazan'a inşallah sağlık ve sıhhat içerisinde bizi kavuşturur. Allah hastalarımıza şifa versin diyoruz. Dertlerimize deva versin. Borçlarımıza eda nasip eylesin inşallah. Dualarımızı kabul eylesin. Sağlık, sıhhat ve afiyetten bizleri ayırmasın inşallah. Şu korona illetinden de bizleri muhafaza eylesin. Bir an önce kurtulmamızı nasip eylesin diyorum. Ve diken otu toplamaya başlıyoruz.
Bunlar da muşmulalar arkadaşlar. Burada kuşburnumuz var. Burada da muşmulamız var. Henüz çiçek açmamış.
Yalnız bunları toplarken arkadaşlar dikkat edin. Aşırı derecede karınca barındırıyor. Hikmet nedir bilmiyorum ama çok karınca var bunlarda. Şöyle bir tane koparalım. Bakın. Karıncayı görüyor musunuz üzerinde? Toplaması çok meşakkatli bir iş. Her tarafınız diken dolu. Böyle küçüklerini, incelerini toplamayın. Daha sonra toplarsınız. Büyümesine müsaade edin. Her taraf diken. Toplamak bayağı zor.